Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Dyrroth oynayacağım. Karşıda da T R iki Hanzo varmış. Hiç tanımıyorum ama Aa, yine eski haritada kalmış ya. Öyle bir açayım deneyeyim diye bir bakayım dedim şu haritaya da. Sonra burada kaldı. Değiştirmedik, unuttuk. Şimdi Dyrroth güçlü. Geçtiğimiz ay galiba videosunu atmıştım zaten. Oradan beridir güçlü. Ama bakalım Yu Zhong'a karşı ne yapar pek bilmiyorum. Döver miyim acaba? Acaba döver miyim? Bir level'da takasa girebilirim aslında. Bu çimler de tam harbi böyle. Ama çok güzel gözüküyor. Nostaljik ya. Alınabilir yani. Niye alınmasın diye de düşünmüyor değilim. Evet, bu arada galiba Dyrroth Yu Zhong'u counterlıyor olsa gerek ki eleman çıkmıyor oradan. Dayak yiyeceğini mi biliyor acaba? Şu da şu vurursa güzel. Evet. Dövüyormuş abi. Esmer'i falan da dövüyor koridorda zaten de. Çara tam hakim olmadığım için yine de çok bir yanlış bilgi vermek istemedim. Bir tur yardımda bulunabiliriz aslında şuraya. Problem yok abi de. Benim buraya geldiğimi gördüğü halde Lolita'nın gelip bana yardımda bulunmaması birazcık garip oldu. Beraber çökebilirdik yani oraya. Bilmiyorum, ilginç geldi gerçekten. Neyse arkadaşlar, ben şimdi birazcık toparlayayım. Sizler de olsa o ara yemeğinize fokus atmadan önce videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Bu arada hangisini geliştirmek mantıklı bir fikrim yok ya. İkinci yeteneği çok iyi de. Sıra sıra geliştireceğiz biz de. Oynarız bu arada. Ama bunu kesemeyiz. Fiskesi vardır bunun. Yokmuş. Ölmen lazım. Hadi. Oğlum niye kimse gelmedi bizle ya? Yani Gus'u kestiğime sevineyim mi? Fiskem falan da gitti. Bilmiyorum. Ha güzel kaplum. Tamam güzel tamam. İyi takas o zaman. İyi bir şey yapmışız. Hanzo'yu da orada oyaladık. Karşılığında kaplumbağayı da aldık. Yani şahsi olarak düşündüğüm zaman ne kadar mantıklı bir hareketti bilmiyorum ama e, kaplumbağayı da aldığımız için takım olarak gayet iyi bir iş yapmış bulunduk. Şunu yetişemeyeceğiz mi? Ih, yetiştim. Aslanımsın sen Yu Zhong. Koçumsun koçum. Hep böyle yap ki biz farm kaçırmayalım da. Aslanım. Abicim benim. Hop şöyle kullanalım. Hop.
Okey. Hop güzel. Ben dediğim gibi sıra sıra geliştireceğim bunları. Bir onu bir onu bir onu bir onu. İkisi de iş yapar çünkü yani. İkincinin zırh delmesi falan var. Bu arada dövüyormuş Yuzong'u ya. Gerçekten dövüyormuş. Beklemiyordum böyle bir şey. Ne alsam diye düşünüyordum. Bazen unutuyorum ya. Meta'nın böyle köpeği çarları almayı unutuyorum bazen. Mesela Lilia yine unutuldu bizim serverda ama hala çok güçlü. Böyle büyücü alacağım zaman aklıma gelmiyor bile Lilia. Ama gelmesi lazım aslında. Harbiden gelmesi lazım. Kanka bunu deneme. Teşekkür ederim. Ulti atmak zorunda kalmayayım buna çünkü. Videoya beğeni at. Yani yapması gereken bu aslında da. Kıl oldum şu anda. Buradan çıkmak en iyisi galiba. Base mi atmış? Oo, karnıma bak. Koçum benim. Ötüyorsun yine. Aslan parçam. Yuzong ulti atmış. Öldün lan. Tek başına biraz gereksiz mi oynadın sanki? Saldır bunu keseriz. Ulti atmam lazımdı. Oo, oğlum savaş çıktı savaş. Savaş çıktı karnımda. Kes bunu da kes, ölmeyek. La vurun şuna oğlum, Allah aşkına vurun ya. Ultisi gelmiş. O da ölür. La niye vurmadılar? <laughs> Karnımı duyuyorsunuz mu? Yeni kahvaltıdan kalktım. Maha olmuş. <laughs> Fena ötüyorum ha. Oğlum bu arada ultisi yok, keser. Oh oh. Ne güzel hayat. Yuzong'la aramızda altı yüz altın fark var. Güzel. Pençen yok ha. Şimdi ikinci item savunma yapmak gerekiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü alt şeydeyim. Ormanda değilim. X P'deyim. Ve sıkıntı demektir. Pençesi yok bunun değil mi şimdi? Hmm. Abi karnım bayağı ötüyor. Geri bas lan. Sana o minyon yok. Geri bas. Aferin. Şimdi şunu yapacağım gençler. Küçük itemi. Peşine ayaz yapacağım. Sonra da bir tane sa-, saldırı itemi daha koyacağım. İki saldırı itemiyle oynamam lazım. Son anda hayatımı kurtardım bir hareketle. <laughs> Ha, Khufra'nın orada olduğunu biliyordum ama girip onunla biraz dövüşecektim. Arkadan Hanzo kaçırttı beni yani. Hanzo bu hamleyi birazcık geç yapsaydı ölüydüm. Net ölüydüm yani. Evet hop hop güzel.
Ya bu çocuğu kardeşim oto kullanırsın da oto kullanmanın da bir sınırı. Ben bile onu öyle atmam lan. <laughs> Yemin ediyorum. Oha ya. Çok komikti. Gerçekten çok komikti de. Geliyor bu arada. Çocuğu şuradan bir yakalasam.
Attack the turtle. Battle spell in cooldown.
Abi şuna bir yardıma gelin. Çocuğu bedavadan bir kesek ya. Hı?
An ally has slain the turtle.
Kanka yani gelmeyin aga, gelmeyin. Gelmeyin. Daha niye geliyorsunuz? Daha niye gelirsiniz oğul? Arkadaşlar kafanıza kufra atlayacak. Çimde şu anda. Alo. <laughs> Alo. Bakmayın. Al işte cana bak. Şu item az önce gelmiş olsaydı ikisini de kesmiştim.
Destroyed a turret.
Vay be. Ay öldüm galiba. Canları toplayak da. Güzel. Beyzat paranoid. Burada atamayız ama paranoid. Evet şimdi şu ayazı yapalım.
Ult is not ready.
Ya da ayaz, şimdi diğer itemi ne yaparım onu kestiremiyorum.
Battle spell in cooldown.
Avcı darbesi olabilir. Kanoslamış balta olabilir. Ama kanoslamış balta da pek yapmak istemiyorum.
On my way.
Oyun, oyunu eziyor olsak saldırıyı basacağım da oyun sakatta. Ben yine bir ayaz yapayım gençler. Ne olur ne olmaz. Bekleyelim hocam. Bekleyelim bakalım.
Slain.
Devam. Altında dört altı yüzdeyiz. O üç dokuz yüzde. Öndeyiz de yukarıda yine bir fight kaybedilmiş. Orta koridora dönülmüş. Ben bakarım. Okey. Aslında Moskova buraya bakıyor olsa, onu kaçırsa ben de aşağıdan kule açsam daha da mantıklıymış gibi de. Bu fight'e dönemem şu anda gençler. Çok uzaklardayız.
Killing spree. Our turret has been destroyed.
Oo, karnın restal veriyor aslanım benim. Öt bakalım öt. Gir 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 gir.
Attack the Lord. Your team destroyed a turret.
Çok güzel. Lord mu var orada? Tamam gitti o Lord. Kule çok abi. Çok kuleye.
The enemy has slain Lord.
Yapacak bir şey yok daha o Lord'a.
Destroyed a turret.
Bir kule daha mı istiyoruz? Kanka saçmalama. Çıkman lazım.
Retreat.
Buna gel. Buna gel. Sıkıntı yok o Lord'dan ya.
Ama çıkabilir miyim? Çıkamam tabii ki. Nereden çıkacağım? Patrick'si kestiğim için sevinmeliyim galiba. Çünkü altınını falan da aldım. Ayrıyeten o fight'ta olmayacak da. Abi saldırı itemim yok. Yine de sağlam hasar çıkarttım ya. Gerçekten çok sağlam hasar çıkarttım. Benim aşağıda bulunmam neyse de Aulos'un aşağı gelmesi biraz kötü oldu. Lord çok free'den gitti de bu Lord'un çok bir önemi yok ya. Denk geçen maçlarda çok inanılmaz hatalar yapılacak ki bitecek falan gibisinden düşünebilirsiniz. Ha bu tabii ki bedavadan da Lord salın demek değil ama bence bizim iki tane kule açmamız şu Lord almamızdan daha etkili oldu yani. Karnım. Kendine gel.
On my way.
Benim asabımı bozma. altı bin altında şu an hala iyi durumdayım. Problem yok. Şuraya yetişelim. Şu Ayaz bittikten sonra Athena'yı da tamamlayacağız gençler. Yine klasik şarjımız yok. Şarjsız dolaşıyoruz piyasada. Midde bir şeyler dönüyor diyecekken bir şeyin dönmekten vazgeçtiğini gördüm. Gitti çünkü o kulede. Şimdi fiskemiz yok. Fiskemiz yok. Evimiz yok. Yurdumuz yok. Beni öldürttüler galiba. Evet. Manyak hasar çıkartıyorlar. Ayaz Athena sonra bir tane zırh delme itemi koymam lazım gibi gözüküyor buraya. Kanoslamış balta atayım mı emin değilim abi. Hiç emin değilim. Gerek duymayacağım gibi de gözüküyor. Gerek duyacağım gibi de gözüküyor. Bilmiyorum ya. Son iteme ama bir tane, bir tane daha fiziksel savunma itemi koymam gerekiyor. Onu söyleyecektim. Çok boş fight atıyoruz ya. Çok boş boş ölüyoruz sürekli. Bir şey kazanmıyoruz yani. Farmım kötü değil. Oyunum da kötü değil de. Kimse kötü değil. Böyle çok bariz bir taşıma söz konusu değil yani şu anda. Yapalım şu avcı darbesini ya. Hareket hızı çok lazım olacak gibi gözüküyor az önceki fight'tan da gördüğünüz üzere. Yine çok tersteyiz abi. Aşırı tersteyiz yani. Şunu alabiliriz. Üf. Dyrroth! Neler yaptın? Nerede ulti at? Oğlum Lord'a koşsaydık lan keşke. Harbi terse gittik ha bu arada. Lord'a koş.
Take down the Lord.
Lord'a koş.
In cooldown.
Tamam bu da Lord'u sattı bu arada.
on iki olmadan girmişsin ama yapacak bir şey yok demektir.
Ult is not ready. In cooldown.
Tam pençenin olmasına lüzum yok. Kimse gelemez. Hanzo sattı Lord'u. Ulti atıp oraya gelerek. Çar her türlü hasar çıkartıyormuş. Yani Ayaz Athena yapıp hasarım biter diye düşünmüştüm ama yani yine vuruyorum. Şimdi avcı darbesi o, o şekilde iki tane saldırı itemi yeter ama fazlasını yaparsam fightlarda sürekli tek yerim. Orta koridor şu anda şey burayı şu anda itmeyelim. Şimdi şunu alabilirsem iyi olur. Neredeler acaba? Şu an ben burada mesela satıyor bile olabilirim yani. Şurada bekliyor olabilirler. Ama değiller sağ olsunlar. Hadi bakalım. Orada olabilir.
Battle spell in cooldown.
Onu kes. Kes mesela kanka. Heh, at fokusu şu tanka, at fokusu. Heh. Oğlum ya Allah Allah. La bedava bedava. Ekmek gibi bekliyor bizi orada. Bu kadar ya. Tamam ben öleyim, gel burayı kes ama gel. Heh. Kesmemiz lazımdı burayı. Öleceğimi bile bile girdim oraya. Ama dedim ki devamını tamamlarlar, kazanırız fight'ı. Lord falan da geliyor ya, biter oyun diye düşündüm. Bir tane inhibitor kulesi açılsa bari. Güzel. Orası açıldı. Şu botu da açarsan efsane olur. Efsane olur. Aç orayı da. Tapı açamaz oraya. Beatrix sakat abi. Bir bakmışsın tek yemişsin içeriden. <laughs> Çok sıkıntı. Bize hasarı kim vurmuş? Büyüler vurmuş. Yeniden doğma bu saatten sonra işimize yarar. O kıvama geldi. Ama desteklemiyorlar ya. Yapmasam mı yeniden doğma? Vahşi güç yapıp birazcık daha savunmaya ve hareket hızına mı oynasam? Hmm. Yok ya. Şu yeniden doğmayı yapalım biz yine. Zarara uğramayalım. Lan Beatrix'in de Hanzo'nun da birer ölümü var. İkisini de ben kestim. <laughs> Gelemez herhalde oraya. Gençler, Lord var.
Take down the Lord.
Bu maç Lord'suz imkansız denebilir. O yüzden hiç satışa lüzum yok. Lord'u alıp devam edelim. Bak böyle çarları not alacağım ya. Yve, Lilia, Dyrroth, ormanda Aulus, Yin. Bunları unutuyorum almayı. Bunlar oyun taşıyan çarlar. En azından yani çok karaktere hakim olmasan bile bir şeyler yapabiliyorsun. O tarz çarlar. Hı hı.
Hey dur beraber alalım. Kanka çimde olmasın bak. <laughs> Kafamıza atlayıp bir ikimizi de keser zına bağırdığımın seni var ya. Ulan oğlum bak bu iki oldu. Ultisi de yok. Kes bu turşuyu. <laughs> Hop gel buraya. Gel buraya gel gel. Nereye kaçaysın? Gel buraya. Gel hocam. Biter mi? Kanka bitmez. Riske sokmayalım. Hanzo arkadan gelir bir tane bir şey atar keser orayı. O yüzden sakata düşmeyelim. Ama şu Hanzo'nun yollarını kesmeniz lazım. Oğlum biter mi? Kanka. Bitti mi lan? Vallahi bitti. Evet, benim görmediğimi gördüler. İyi. Saklamalar ve seçimler bu şekilde oldu.
My mission is to protect lives.
Şimdi evet aldılar tankı sağ olsunlar ya. Normalde üç giriyoruz da şu Aulus çekiyor beni. Çekti daha doğrusu. Şimdi bunu kendim büyü direncine çevirdim. Karşı çok fazla büyü saldırısı var diye. Ama koridorda da karşımızda maymun olacak. Ya da kim olur? Tamuz olur. Yine normal saldırıdan girelim ya. Şey yapmayalım. Koridorumuzda geri düşeriz bu sefer. Güzel tercih almış Tamuz'u. Ee, bakalım yine aynı, aynı çocuk mu var karşıda? Şu Sicilian az önceki Beatrix'in nickine benziyor ama olmayabilir. Emin değilim. Şimdi bu el kestiremedim ya. Oyun yine uzayacak. Ondan eminiz de. Umarım ezilmeyiz. Ezilirsek savunma atamayız. Savunamayız yani. Ha, denk gidersek oynarız yine bir şekilde. Sıkıntı yok. Bu arada ben bu haritayı sevdim ha. Bununla mı oynasam artık? Bu harita hiç fena durmuyor. Abi maymun falan var. Ayakkabı yine zırh yapacağız. Ne olursa olsun yamyam gibi hasar çıkartırlar. Yani bu, bu el ikinci baltanın peşine direkt Ayaz yaparız. Ayaz acilen lazım yani. Merak ediyorum takası buna kazanır mı? Beni counterlamak için mi almış bu çarı? Keser bu beni ya. Bu beni keser yani belli. Şöyle son vuruşları alalım. iki level oldu büyüyü kestiği için. Anladım abi. Güzel. First blood geldi. Kankam salsana be. Oo gitti son vuruş. O da gitti güzel. Burada mısın? Takasa girmek isterim. Yav. Bak kaybol. Ne işin var burada? Adamlarını yiyorlar orada. Sen burada beni kesme derdine düşmüşsün. Turşu musunuz beyefendi?
Evet, gördüğünüz gibi counterlıyor arkadaşlar. Patates ediyor hem de. Ben bu çarı oynayamıyorum ya. Thamuz'dan zerre anlamam. Net söylüyorum. Bir de büyük ihtimalle benim o girmediğim şeyin fiziksel savunmasıyla girmiş. Sürümden. O yüzden şu an çok güçlü yani. Haddinden fazla güçlü. Ama Ayaz'la falan başlayamayız ya. Hasar çıkartamayız çocuğa. Destek alırsak keseriz bu el bunu. Bir tane vur. Güzel. Aslında önünde dolaşarak yemlemeye çalıştım ama gelmedi üzerime. Gelse çok rahat kesecektim. Bir şey değil mi? Satıyoruz.
Ally has been slain.
Kaç paranoid. O çocuğa zorlamamalıydık. Dört mü Gus? Dört abi. Keserler.
The enemy has slain the turtle.
Buraya geliyor Gus tekrardan. Maymun da böyle. O kule gitti. Oyun yapabilir miyim acaba? Hylus'un varlığı yetti abi buraya savunmak için. Güzel, bunun karşılığında bizimkiler birazcık altın alır diyecekken Kufra çok hızlı gitmiş. Çok çok hızlı gitmiş. Farmlarımız hemen hemen aynı. Buraya destek vermelerine gerek yok. Ben burada düşmem. Yukarıdaki çocuğun düşmemesi lazım ama. Popola oyun taşıtırmamız gerekiyor. Ormanımı kesmiş turşuya bak. Gerçi benim ormanım değil ama.
Enemy has been slain.
Olsun, yine de yüz altın öne geçti yani. İki tane vurur. Düz vuruş atarız. Diğerini yetenekle keseriz. Burası kayıp gibi.
Enemy missing.
Oha lan. Uf, kestim ha. Uuu. Abi solo kill'lere bayılıyorum bak. Güzel. Gus'u da kesmişler. Keşke şu an burayı görsen Aulus da gelip buradan altını alacak. Hamleyi yapsak. Ama ne olsun. Canı sağ olsun. Orayı orman mı kesiyorlar? Oraya bakamıyorum. Güzel. Süpersin.
Double kill.
Bak, oyundaki en çaresizce olay şudur. Solo kill. Sen atarsan çok iyisin.
Triple kill.
Rakip atarsa yapacak hiçbir şey yok.
Down.
Bu arada keşke oraya gitseymişim ya.
Ally has been slain.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy.
Güzel. Güzel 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 güzel. Minyonu önden alalım. Şuradan şuraya geçsek kuleyi alabilir miyiz acaba? Maymun buraya gel. Abi görüş yok ki. Çekiniyorum şu anda bak. Çok çekiniyorum hem de. Fiskem de yok. Bak gördün mü? Biliyorum bunun burada olduğunu. O ölecek bu arada. Hop aslanım benim. İşte böyle. Onu keseriz bu arada.
The enemy has slain the turtle.
Tamam, gidebilirsin ya. Çık paranoid. Yok kanka ben ona daha girmem. Ultimi falan da attım. O birazcık sakat. Sakata dönmüş bir durum artık. O yüzden tehlikeye atmaya gerek yok. Şimdi Ayaz'ı yapacağız. Dediğim gibi Ayaz bize şu an lazım. Tamuz içinde, maymun içinde lazım. Devamını yine Athena koyacağım. İkinci balta çünkü gayet yeterli bir item olarak gözüküyor gözümde şu anda. Aynı dizilime devam ederim. Ormanda olsam tabii ki saldırıyı basardım ama şu an pek basacak durumda değilim dediğim gibi. Yaklaştırmayacağım şu minyonu kaçırsın diye. Güzel. Gel. Burada minyonlar şimdi birikiyor. Burayı kazanırız. Yukarıda avlusumuz düştü yalnız. Mid'e dönmeniz lazım. Güzel, bizim Selena kesmiş o çocuğu ya.
Your team destroyed a turret.
Saldırsaydın kanka Popol. Popol buraya da açardık. Goody'yi salsaydın şuraya yahu. Kufra fiske ulti attı. Şey, fiske zıplama attı da pek başarılı olmadı gibi. Burayı açamayacağız ya. Bedava kule vardı Popol. Niye sattı burayı acaba? Bedavaydı. Bildiğin bedavaydı yani. Beyin bedava. Bedava ya, taşıyorum. Niye amalık yapayım? Şunu atalım şunu. Güzel. Koridorumda kalmak şu an daha mantıklı gözüküyor. Çünkü çok sakat çarları var. Kufra bir oyun oyun yapar. Gus gelir üzerimize. Ölürüz ya. Bu ne yaptı la? Benim korktuğum Gus bu değildi ama. Dönelim mi koridora? Hı hı. Satarız. Ama kaplumbağa var.
Take down the Lord.
Kaplumbağa gidecek. Çimde mi acaba hala? Bir giriş ver. Görüş ver bana. Giriş ver. Şu da çimdedir Kufra. Atlamış bile. Fiskesi mi var? Okey.
Evet, buraya satmanın zamanı geldi. Aşağıda çünkü minyonlar birikti. İki tur minyon var. Ama birisi gitti zaten minyona. Sağlık olsun. Ama oraya itmem lazım yine de. Bedavadan bu kadar ezmişken hele yani iyi oynamışken koridorları satmayın arkadaşlar. Boş yere millete ekmek vermeyin yani. Şimdi böyle koridoru ezdi mi bizim millet hemen çıkıp bir yerlere daha gitmeye çalışıyor. Dur kankam, koridoru kazanmışsın işte. Rahat ol, sakin ol. Acelemiz yok. Aldığın koridoru adama boş yere hediye etme yani.
Spree. Ult is not ready.
Kanka ayazım var. Güzel. <laughs> Yine fiske atardım canı az olsa da çünkü atacağını biliyordum. Ama şey olmadı. Canı az değildi çocuğun. Çalsa bu arada efsane olurdu ha. Üf, tek yedi lan. Güzel. Aç koridoru. Bam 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 bam. Herkes işini yaptığı için böyle çok bir olay yine kalmıyor. Kimse kimseye taşımıyor yani. Herkes işini yapıyor. Bayılıyoruz böyle maçlara. Seviyoruz. Hastasıyız böyle maçların. Bekliyorum. Hata bekliyorum. Hmm. Maşallah. Bu ne kardeşim? Athena. Bitmen lazım da. Tamam güzel. Öldü zaten. Oy. Oy. Güzel. Lord çıkacak. Lord'u bence alalım. Ya bana versen daha iyi zaten de. Teşekkür ederim canım benim. Aslanımsın. Hemen şu kuleye vuralım beraber. Hemen Lord'a dönelim. Şimdi işte tekrardan bir saldırı itemi koyalım. Hasar yet- çok yeterli abi. İkinci balta kesinlikle çok yeterli arkadaşlar. Gaza gelip şey yapmayın. Ama gerçi kaç kişi bu şeyde ligde oynuyor ki? Kafanıza göre ya. Ne uygun görüyorsanız onu yapın arkadaşlar. Aşağı liglerde böyle saldırı kassanız da çok sorun yaşayacağınızı sanmıyorum zaten. Ama ben burada yaparsam tek yerim. Ay ha tamam. Ben aldım sandım, korktum. Yukarıdakini sen bana saldın. Bunu da benim sana salmış olmam gerekiyordu zaten. Ayıp ederdik yoksa. Şimdi fight'ta fiskemiz olmayacak. Bu hoş bir durum değil. O yüzden fight'ı desteklemek yerine koridoru eşlemek daha mantıklı geldi. O yüzden bota gideceğim. Geçeriz değil mi? Geçeriz. Güzel. Hadi bakalım. Eşlendi değil mi? Eşlendi. Nice. Devam. Devam, devam, devam. Hop. Yedi bu arada. Bütün koridorlar eş geliyor. Maşallah. Çok güzel.
Kanka kaşınıyor musun sanki bir?
Your team destroyed a turret.
He? Kaşınıyor gibisin.
Mega kill.
Güzel bitti oyun. <laughs> İki oyunda ben base'e gitmeden bitti. Ah, çok güzeldi ya. Hoşuma gitti bak.
Victory!
Yaptığım oyunlar da güzeldi. Ha, ben koridorumu kazandım. Herkes işini yaptı yani. Tertemiz oyundu. Teşekkür ederim arkadaşlar. Her iki tarafında ellerine sağlık. Şöyle tebrik edelim. Kardeşleri de tebrik edelim. Önceki maçın hasarını, bu maçın hasarını falan bir göstereyim size. Önceki maçın hasarı oynarız ya. Dur bakayım. Önceki maçın hasarı yüzde yirmi üçe yüzde yirmi sekizdi. Bu maçın hasarı da yüzde on üçe yüzde on altıydı. Fazla hasar vuramadık zaten dediğim gibi. O diğer koridorları da ezdikleri için sadece ben Thamuz'a vurduğum hasarı görüyorsunuz yüksek ihtimalle. Ama güzel kestik Thamuz'u. Her, her kestiğimiz güzel killerdi yani. Bu şekilde. Ormandaysanız saldırıya yönelin ama savaşçı rolündeyseniz kesinlikle tanka, tank itemlerine ihtiyacınız var. Turşuluk yapmayın. Zaten çar her türlü hasar çıkartıyor. Kendinize çok iyi bakın. Bir level'da mesela takasa girsem Thamuz beni ezerdi. O yüzden de biraz da beklemekte fayda var. Her, her çarı da counterlamıyor yani. Sakin. Thamuz böyle Uranüs, Esmer, Dyrroth falan böyle bozuk çarları iyi oynayan varsa counterlayan değişik bir çarımız. Öyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.